İş parçalarını işlerken birinci operasyon genellikle parçanın veya kalıbın üst yüzeyini temizleme operasyonu oluyor. Burada gördüğünüz gibi dinamik olarak bu üst yüzeyleri Mastercam'de temizlemek, işlemek mümkün. Burada alın üst yüzeyleri temizleme takım yolu teknolojisini kullanıyoruz Mastercam'de. Şimdi bunun nasıl olduğunu hep birlikte görelim. Öncelikle parçamızı çağıralım. Size verilen kitapta örnek dosyanın adı Face Mill üst yüzey frezeleme. Bunu çağırıyoruz. Takım yolu yok. Öncelikle iş parçasını tanıtıyorum. Tüm elemanlar diyorum. Kütüğü tanıtmış oldum. Sonra alın frezelemeye giriyorum. Bastığım anda Face Mill üst yüzey frezeleme, yani parçanın isminin aynısı NC kod olarak isimlendirdi. Burada bakın zincir işlemlerinde iki seçenek vardı. Bir tel kafes seçenekleri, bir de katı model seçenekleri. Burada şu üst yüzeyi göstereceğim. Ondan dolayı şu yüz dediğimiz kısmını aktif yapmamız lazım. Burada bakın bu da aktif, bu da aktif. Bunu da aktif yaptım. Bunların deaktif, yani aktif pasif olması lazım. Sadece bu aktif olmalı. Aktif olduğunu mavi arka düzlemin mavi olduğundan anlıyoruz. Bakın bunu yaptığımda bu ikisi de aktif. Bunu kapattım, bu aktif. Bize şu an gereken bu. Yüzü seçme. Bunu aktif yaptığımda gelip tıklıyorum. Otomatik olarak o yüzü seçti. Tamama basıyorum. Takım yolu penceremiz, diyalog sayfamız açıldı. Buradan takımı seçiyorum. Takım kütüphaneden takım seçebiliyorduk. Filtreleme yaptım. Face Mill. İşte bir 42'lik bir takım olabilir. Tamam dedim. Tutucuyu seçiyoruz. Önemli değil o. Kesme parametrelerinde frezeleme stilini dinamik yapıyorum. Yaklaşma burada tip seçilmiş olsun. Keskin dönüş olabilir. Ama bu zaten dinamik olduğu için yumuşak geçişler yapacak. Zeminde paso bırakmayalım. 0 olsun. Yaklaşma mesafesi %50 girsin. 21 mm 42 idi. Yanal pasoda %50-50 olsun. Kesme derinliği vermiyoruz ilk etapta. Bağlama. Geri kaçma olmasın. Kesmeye başlama 2 mm'de olsun. Yüzeyde bu pasoyu verelim. Derinliği bilmiyorsak buradan mouse'la seçebiliyoruz. Mesela Şunu seçtim. Sıfırdı zaten. Bu kadar. Bu parametrelerin takım yolunu görmek için bakın burada Preview Toolpath yani ön izleme var. Bastığım anda CAM sayfasını onaylamadan bize takım yolunun nasıl olacağını gösteriyor. Bu şu an uygun gözüküyor. Tamam diyorum. Takım yolu çıktı. Bir tel kafes yöntemiyle simülasyonunu izleyelim. Adım adım. Bakın girdi. Bu şekilde dolaştı. Bunu isterseniz takımı değiştirerek yapalım. Daha küçük bir takımla. Mesela ne olsun? 20'lik bir takım. Tamam diyorum. Yeniliyorum takım yolunu. Takımı tabi küçülttüğümüz için orantılı olarak yanal pasolar da azaldı. Daha parçaya daha uygun hale geldi. Evet. Bunu istersek şimdi birkaç paso yapabiliriz. Kesme derinliklerini açıyorum. Mesela 1-1 yapsın. Finish de 1 yapsın. 10'da 2'de finish alsın. Fakat ne kadar alacağını bu bağlama parametrelerinden yapıyoruz. İşte yüzeyde diyelim ki 2 milim olsun. Tamam, 1-1 demiştik. Bakın 2 defa da bir de finish yaptı. 3 defa da aldı. Bunu katı olarak görelim. Evet. Bu şekilde parçanın üst yüzeyini işlemiş olduk. NC kodunu da çıkaracak olursak tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Bu da bizim NC kodumuz. Burada gördüğünüz gibi çok yumuşak dinamik hareketler yaptı. Bu dinamik hareketin olmadığı duruma da bakacak olursak zigzag diyelim. Bakın keskin veya yuvarlak köşeli de olabiliyor. Zigzag yöntemi de bu. Eğer bunu keskin köşeli dinamik değil de zigzag yapsaydık bu şekilde işleyecekti. Tabii biz burayı sadece seçtiğimiz için o kısmın üst yüzeyini işliyor. Teşekkür ederiz.